Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Aksa hisse analiziyle karşınızdayım. Ben ilk önce izninizle varlıklarını incelemek istedim. Dönem varlıklarına baktığım zaman geçen yılın ilk çeyreğine göre bir artış söz konusu. 2 milyar 217 milyondan 2 milyar 711 milyona yükselmiş. Duran varlıkları 2 milyar 200 milyondan 2 milyar 458 milyona yükselmiş. Toplam varlıklar 4 milyar 418 milyondan 5 milyar 169 milyona yükselmiş. Kısa vadeli yükümlülüğü azalmış. Bu güzel bir şey. 2 milyar 137 milyondan 1 milyar 765 milyona gerilemiş. Şu an dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek bir seviyede. Toplam uzun vadeli yükümlülükleri artmış gözüküyor. 618 milyondan 1 milyar 387 milyona yükselmiş. Toplam yükümlülük 2 milyar 755 milyondan 3 milyar 153 milyona yükselmiş. Toplam öz kaynağı artmış gözüküyor. 1 milyar 662 milyondan 2 milyar 16 milyona yükselmiş. Net dönem karı geçen yılın ilk çeyreğinde 65 milyonmuş. Şu anda bu rakam 133 milyon. Net dönem karını da arttırmış gözüküyor. Burada mali tablonun ayrıntılı kalemleri var. Bunları incelediğimiz zaman hasılatın arttırdığını görüyorum geçen yılın ilk çeyreğine göre. Brüt kar geçen yılın ilk çeyreğine göre azalmış gözüküyor. Net esas faaliyet karı geçen yılın ilk çeyreğine göre azalmış. 166 milyondan 149 milyona gerilemiş. Esas faaliyet karı 176 milyondan 136 milyona gerilemiş. <clears throat> Yabancı para varlığını arttırmış. 1 milyar 305 milyondan 1 milyar 985 milyona yükselmiş. Yabancı para net pozisyonu geçen yılın ilk çeyreğinde eksi 363 milyonmuş. Şu an artı 264 milyon gözüküyor. Yabancı para net pozisyonun artıya geçmesi döviz kuru yüksekken olumlu bir istatistiktir. Nakit ve nakit benzerleri geçen yılın ilk çeyreğine göre artmış gözüküyor. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerini geçen yılın ilk çeyreğine göre arttırmış görüyorum. Dönem sonu nakit ve nakit benzerleri de geçen yılın ilk çeyreğine göre artmış gözüküyor. 751 milyondan 1 milyar 175 milyona yükselmiş. Burada piyasa çarpanlarına baktığımız zaman hemen inceleyelim sektörel bazda. Tekstil kimyasalları sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri 8.4 iken Aksa 2.6 ile sektörün altında ucuz gözükmekte. Firma değeri bölü FAVÖK tekstil kimyasallarında sektör ortalaması 20.8 iken Aksa 6.3 ile burada da sektörün altında olumlu gözükmekte. Piyasa değeri bölü net satış oranı tekstil kimyasallarında 3.8 iken Aksa 1.2 ile burada sektörün altında uygun olduğunu söyleyebilirim. FK fiyat kazanç oranı tekstil kimyasallarında sektör ortalaması 68.1 iken Aksa 10.3 ile burada da yine sektörün altında olumlu olduğunu söyleyebilirim. Ben rasyolarını çok beğendim. Genel piyasa çarpanlarına baktığımız zaman sektöründe zaten sadece Sasa var. Sasa'ya göre daha ucuz olduğunu söyleyebilirim Aksa'nın. Rasyolarının daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Burada Ark Yatırım kantitatif analizi var. Sol tarafta oran analizleri, aşağı kısımda indikatör yorumları, sağ tarafta yorumlaması var.
Oran analizleri negatif demişler. Şirketin birinci çeyrek 2021 döneminde FAVÖK rakamları %7 azalarak 183.48 milyon TL seviyesine gerilerken FAVÖK marjı %13.94 seviyesine geriledi. Faaliyet giderleri %3 azalış gösterirken finansal giderler %53.96 düşüş kaydetmiştir. FK değeri 10.26 ve piyasa değeri bölü defter değeri oranı ise 2.58 seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verimi oranı %4.59 olmuştur. Temettü verim oranı da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Ben çok nazane bir şekilde teknik analizini hazırladım Aksa'nın. Bunu biraz küçülteyim. Zannedersem bu kamerada gözükmüyormuş. Umarım şu an gözüküyordur. Şuradan da bir şey yapabilirsem. Şimdi 15.66, 15.92'de iki tane destek alım fiyat aralığı gözüküyor Aksa'nın. 16.63 ve 16.79 fiyat aralığında direnç bölgeleri gözükmekte. Şimdi aşağıdan gelen çok güzel bir desteği var. Yukarıdan da aşağı doğru inen bir düşen kanalı varmış. Bunu şu an burada kırdığını gözüküyorum. Çok affedersiniz, görüyorum ben. Yalnız burayı gaplı yapmış. Yani burada bir çok güzel kırmış düşen trendi ama gaplı bir kırılım gerçekleşmiş. Şurayı kapatmaya gelebilir. Burada bir 15.92 bölgesine deyip yani şöyle bir hareket gerçekleşebilir. Örnek veriyorum, buraya deyip şöyle yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Bu gabı kapatmaya gelebilir pazartesi, yani yarın. <clears throat> Ve burada bir simetrik pozisyon oluşmuş. Eğer bunu kırabilirse normalde şu kadar bu hissenin bu kanalın derinliği kadar, şöyle yapayım. Yükselişin gelmesi lazım. Onu da burada kırdığını varsayarsak, daha doğrusu şurada kırmış. Normalde orta ve uzun vadede 18.26 seviyesini test etmesi gerekir. Burada bizim şey yapmamız gereken nokta GAP'a dikkat etmemiz lazım. Bu GAP boşluğunu kapatmaya gelebilir. İndikatör yorumlarına bakarsak, RSI indikatörüne baktığımız zaman yönünü aşağı kırmış ama 30'un üzerinde olduğu için alım pozisyonu hala koruduğunu görüyorum ben. MACD indikatörüne bakarsak, MACD indikatörü sıfırın üzerinde bir alım sinyali vermiş. Stokastiğe bakarsak, stokastik RSI 80 üzerinde aşırı alım bölgesinde. Stokastiğe bakarsak o da hafif bir aşağı kırmış ama alım pozisyonu koruduğunu söyleyebilirim. Şu an hemen hemen tüm indikatörler alım sinyali veriyor. Hareketli ortalamasına bakarsak, ben ilk önce de 200 günlük hareketli ortalamasını merak ettim. Merak ettim ama neden göstermiyor?
Anladığım kadarıyla yeni arz olmuş. O yüzden 200 günlük ortalaması çıkmıyor. 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde, bu güzel bir şey. Tam 50 günlük hareketli ortalamasından da alım gelmiş. Bu daha da güzel bir şey. 20 günlük hareketli ortalamasının üzerinde, 5 günlük hareketli ortalaması üzerinde aslında düşen trendi kırdığını, yani düşen trend kırılmış ama gaplı bir kırılma gerçekleşmiş. Buradaki gabı kapatabilirse çok güzel bir yükseliş gelebilir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlıdır. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı günler dilerim.